Merhaba arkadaşlar. Bugün 28 Aralık. Günlerden <laughs> pazar. Bir düşündüm hangi gündü diye. Dünün videosunu çekmedim çünkü çok bir çalışma yapmadım. Bugünün videosu için çalışıyorum. Hani akşam atacağım videoyu gibi düşünüyordum. Ama şu an aniden video çekmek istedim. Çünkü tarih <laughs> yani biraz şey. Hani şey işte yani. Öncelikle 100 abone olmuşuz. Bak videoda ondan bahsedecektim de. Şimdi unuttum. Ay çok teşekkür ediyorum abone olan herkese. İnşallah iyi ders çalışma videoları gelir yani. <laughs> Ben de çalışmayı umut ediyorum fazlaca. Şimdi arkadaşlar ben bu şeye geçtim. Türk İslam'a geçtim. Bu bilgiler falan bu ne bu kadar? <laughs> Ay kız izliyorum. Bakın arkadaşlar şu süreye bakar mısınız? 3 saat oldu. Bakın 3 saat. Ve bu kız 2 video izleyecek, 2 bunun notunu alacak diye 3 saat geçirdi. Hani bir tane yoruma bir şey yazmış. Hızlan bacım <laughs> yazmış da. Kardeşim nasıl hızlanacağım ya? Nasıl hızlanacağımı söyleseydin keşke. Ay yok yani şu an bana bir böyle bir fenalık geldi gerçekten. Ve hani bakın şöyle ne güzel Pomodoro gibi de yazdım şuraya. Pomodoro değil de hani şu saatler çalışacağım falan gibi düşünerek. Ama şu an tıkanmış durumdayım. Tarihi bırakacağım herhalde. Normalde şu anda Türk İslam 1, 2'yi izledim. 3'ü de izleyecektim hani Büyük Selçuklu'yu falan bitireyim diye. Yani Türkiye tarihini yarına bırakacaktım. Sorularını falan çözecektim ama şu an daha tarih yok, çalışamayacağım yani gerçekten. O yüzden bir tık sinirim bozuldu niye çalışamıyorum diye. Öyle bir kısa size şey atmak istedim. Dedim bir YouTube kanalım var. Hani arkadaşlarıma konuşayım gibi düşündüm. Ya zorlanan herkes böyle zorlanıyor. Ben çok zorlanacağımı tahmin ediyordum tarihte de. Yani <laughs> bu kadar başta zorlanacağımı da tahmin etmiyordum açıkçası. Ben bir de buraya böyle minnak minnak yazdım. Hoca zaten buraya bunların <laughs> aynılarını yazmış. Hay Allah'ım dedim ya. Neyse sonradan okudum çizdim. Ay öf. Bir de bakın. Durun geliyorum. Bir şey söyleyeceğim. Kardeşim şunu aldı. Çıkmış soru, tamam mı? Bana soru soruyor ve moladayım. Diyorum ki ya git soru falan sorma diyorum. Zaten şimdi tarih diyorum sinirimi bozdu. Şu an tarih duymak istemiyorum diyorum. O tabii gülerek çok zevk aldığı için devam ediyor falan. Diyorum ki o konuları bilmiyorum. <laughs> Ben sadece ilk konuya çalıştım diyorum. Kız açtı ilk konuyu. Bak şimdi ben açacağım. Ay rezil şimdi söyleyeyim mi? Nerede? Yani şey gitti hani Avrupa'nın Atilla gitti ya. Roma'ya gidecekti. Bana bu soruyu sormasın mı? Ve ben demeyeyim mi Doğu Roma diye? Önce direkt sordu, Roma dedim ben. Doğu mu Batı mı? Ho yapıyor böyle. Dedim Doğu Roma. Aa Batı Roma'ya. Kız Batı Roma'ya. <laughs> Allah aşkına bir daha bakacağım. Mesela şu an ben bunun cevabının Batı Roma mı <laughs> Doğu Roma mı olduğunu kafam karıştı yani.
Yani çoğunun tarihi iyi diye ben gözlemliyorum. Herkes tarihte çok iyi. Benim zaten tarihim iyi değildir. Hani muhtemelen size çok basit bir soru gibi geliyor. Bilmiyorum. Ama benim için basit değil arkadaşlar. O yüzden çok sinirlerim bozuk. Çünkü benim çok yüksek bir puan almam lazım. Tam hepimizin yüksek alması lazım ama bizim atama puanları çok yüksek maalesef. Ve ben tam bunu bilmiyorum ya. Allah'ım. <laughs> İmdat. Neyse. Hem böyle bir serzeniş videosu atmak istedim. Gece sonuna kadar bir çalışayım. Belki neler çalıştım videosu da olur. Ben güvendiğim alanlara ve matematiğe geçiyorum. Bunu böyle bırakacağım. Sadece şu Melikşah'tayım. Şu özeti bari bitireyim de öyle aklımda kalıyor zaten. Öyle arkadaşlar, inşallah sizin çalışmalarınız iyi geçiyordur. Bir de problem çözdüm bu arada. Bakın böyle bir kitabım var. Göstereyim mi? Oran orantı. İşte neyse. Bu şekilde inşallah sizin çalışmalarınız güzel geçiyordur. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.